O kıyafetlerim ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Burnum kanadı, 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 kıyafetlerim kan oldu.
Nasıl, ne yaptın da kanadı oğlum?
Düştün mü?
Nasıl oldu? Kaza mı oldu? Ne oldu? Bir anlat bakayım, bir anlat bakayım ne oldu oğlum?
Ya düşer gene düşer.
Bir anlat bakayım.
Ya.
Ne oldu? Anlat bakayım. Hiç kaza yapmış gibi durmuyorsun.
Ne yapmadın?
Kuduruk. Neler oldu? Anlat bakayım neler oldu.
Burnum kanadı işte.
Nasıl kanadı? Durup dururken mi kanadı? Kavga mı ettin arkadaşınla yoksa? Yaramazlık mı yaptın?
Ya.
Ne yaptın? Anlat bakayım.
Ya.
Bir yerinde durmuyorsun ki. Anlat çabuk anlat. Merak ettim.
Allah.
Anlat bakayım. Kaan abine ne olmuş? Elbiseleri kan olmuş oğlum abla. Abinin evet ne olmuş? Sana anlattı mı? Kimin o mont? O mont kimin oğlum?
Oğlum ne düşürdün? Alsana telefonu.
O mont kimin oğlum? Ne yapıyorsun? Evet. Evet. Ne anlatıyorsun? Kimin montunu sürüklüyorsun? Kaan. Ne oldu? Kim?
Evet, benim montum.
Aa.